Garaj kanalından merhaba arkadaşlar. Ee, bugün size tanıtacağım araba Audi A altı. Evet arkadaşlar, şöyle ön tarafına baktığımız zaman e, burada e, krom, krom detayları görüyoruz. Krom, krom kullanmışlar buraya. E, şöyle güzel farlar koymuşlar. Burada Audi simgesi. Dört tane Audi'nin halkası. Quattro paket bu. Quattro paket. Ee, jantlarımıza baktığımız zaman e, Blizzak marka, Bridgestone güzel bir marka, üstünde iki yüz yirmi beş elli beş R on yedi performans lastikleri. Jantlar on yedi inç. Güzel jantlar, geniş. Arabaya güzel bir hava katmış. Arkadaşlar burada da yine Volkswagen'de de kullanılan rüzgar için, rüzgarın arabayı e, savrulmaması için yapılan bir şey var burada da görüyorsunuz. Şu çizgi o oluyor. Şuradan itibaren Almanlar yapıyor bunu. Dengede kalsın diye araba. Hem de şekil oluyor. Burada da var aynısından iki tane. Krom, krom bayağı kullanılmış bu Audi'de. Evet. Xenon farlarımız mevcut. Burada da yine ayrıyetten takabilirsiniz buraya sis farı. İsterseniz yeri hazır. Aynı şekilde burada da var. İkisinde de var. Burada sensörlerimiz var. Burada da sensörlerimiz var. Evet arkadaşlar, buraya yan tarafa baktığımızda kapılarda da gene krom, krom kullanmışlar. Kendinden kapanabilir aynalara sahip.
Bu sefer diyor ki şey yapıyorum diyor. Meraklanıyorum diyor.
Şöyle baktığımız zaman buradan da
Annem orada oturuyor mu acaba diyor, ayıp ediyor.
arka tarafa geçtiğimiz zaman burada bir A altı e, yazımız var kromdan. Burada da logosu. Burada T D I, yani Turbo Direct Injection, e, direkt turbo enjeksiyonu demek bu. Quattro paketinde. Buraya baktığımız zaman e, alt tarafta da gene e, şöyle süsümüz var. Egzoz tarzı. Egzoz gibi yapmışlar. Arabaya e, egzoz e, havası katmış. Burada da yine sensörlerimiz var. Dört tane sensör mevcut arkada. Burada çekeceği var. Arkadan araba kaldığı zaman. Burada da yine e, var.
E, süsümüz, egzoz süsümüz. Şöyle yan tarafa baktığımız zaman e, burada krom, krom kullanılmış. Krom detaylar. Güzel. Çıtalar krom. Kapılara da gene krom kullanmışlar. Arabada bol bol krom mevcut. Zaten Almanlar hep krom kullanıyor. Arabayı süslemek için silecekler gizli. Kaputun altında. Dışta değil yani. Evet, üstte de bir bizim neyimiz var? Sunroofumuz var. Şöyle. Arkada da şöyle sun e, antenimiz mevcut. Yunus an, balık anten deniyor buna. Köpek balığı anten. Süs amaçlı. Evet arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman da tekrar şuradan şöyle. Araba güzel, hoş. Evet arkadaşlar, şimdi içine geçelim. Kapı hissiyatına bakalım. Zaten Almanların kapı hissiyatı meşhur, bakıyorsunuz. Tok bir kapı sesi var. Şöyle bir daha bakalım. Gayet tok. Hatta şunu söyleyeyim, Volkswagen'den daha tok yani. Evet, bayağı tok bir ses geliyor. Şöyle baktığımız zaman şu içine. Evet, kapılarda yumuşak deri kullanılmış. İçerisi gayet ferah. Krom kapı çekmecesi kullanılmış. Kilitler var. Şuralarda da yumuşak malzeme kullanılmış. Alt taraf sert plastik. İçine geçtiğimiz zaman şöyle. Evet arkadaşlar, e, direksiyonu çok kaliteli bir malzemeden yapmışlar. Yani ömürlük bir direksiyon yapmışlar buna. Çok kaliteli bir deri, şık bir e, kahverengi deriye sahip. E, şurada göstergelerimiz mevcut. Hmm. Ko-, direksiyonumuzda e, burada e, radyo için tuşlar mevcut. Kanal değiştirmek için şu ikisi. Şunlar. Kornamız burada, ortada. Hava yastığımız burada. Burada da yine ses açıp kapatma tuşu var.
Burada yine e, F bir vites. Buradan vitesi değiştirebiliyorsunuz. Koldan vites. Burada silecek sileceklerimiz mevcut. E, şey pardon, e, ışık sinyal sinyallerimiz mevcut. Şurada yine hız sabitleyicimiz mevcut. Buradan ayarlayabiliyorsunuz, arttırabiliyorsunuz hızı, azaltabiliyorsunuz. Buradan sabitleyebiliyorsunuz. O yukarıda kapalı oluyor. Ortada şey iptal ediyor. Aşağı açık. Resüme devam yani demek. Devam ettirebiliyorsunuz. Burada silecek sileceklerimiz mevcut. E, silecek ayarı yüksek, en yukarı yaptığınız zaman en yüksekte oluyor. Aşağı yaptığınız zaman yavaşlıyor. Şöyle bir şey bir kere daha yaptığınız zaman sabit oluyor. En aşağı yaptığınız zaman kapatıyor. En aşağı bir daha yaptığınız zaman bir kez hızlı şekilde silecekleri siliyor. Evet arkadaşlar, çok ma- kaliteli malzeme kullanmışlar. E, konsol bu şekilde güzel. E, şunlar gayet kaliteli. C D çaları var. E, burada otomatik vites aracımız. D S G şanzıman. Burada otomatik e, start stop var. Anahtarla çalışma sistemi yok bunda. Buradan radyoyu ayarlayabiliyorsunuz. Sesini kısıp açabiliyorsunuz. E, medyayı ayarlayabiliyorsunuz. Telefona cevap verebiliyorsunuz. Navigasyonu açabiliyorsunuz. Menüye basabiliyorsunuz. Geri gelebiliyorsunuz. Arabanın bilgilerine ulaşabiliyorsunuz. Burada mekatronik el frenimiz burada. Burada S D S D kart takabiliyorsunuz iki tane. Görüyorsunuz iki tane var. Burada ayarlayabiliyorsunuz kaloriferi kaç derece olacağını. Otomatik olarak da ayarlayabiliyorsunuz. Manuel olarak da ayarlayabiliyorsunuz. Ee, tuşları mevcut. Yüze gelmesi, ayağa gelmesi, e, boyun tarafına gelmesi. Buradan da gene yan tarafınkini ayarlayabiliyorsunuz. Buradan e, hava yastığını e, ha, aç, e, aktif edip iptal edebiliyorsunuz. Burada park sensörünü açıp iptal edebiliyorsunuz. Şöyle bakalım. Açtığımız zaman şu an açılmadı da. Şöyle burada bir bizim geniş bir e, torpidoya sahip bu araba. Gayet içine hatta ışıklı bir torpido. Geniş, bayağı bir şey alabiliyor. Kumaş kullanmışlar içinde. Kaliteli bir kumaş.
Arkadaşlar burada aynalığımız mevcut. Ayna, aynaya sahip şöyle. Süs ayna, şey aynası, makyaj aynası. Şöyle açtığınız zaman ışık yanıyor, ışıklı ayna. Kapattığınız zaman kapatılıyor. Burada da aynı şekilde bir tane şöyle açıp kapatıyorsunuz. Yukarıda da e, gene ışıklar mevcut. E, buradan da açıp kapatabiliyorsunuz ışıkları. Ayna böyle. Aynamız güzel bir ayna, kaliteli. E, kendinden karartmalı iç dikiz aynası. Burada gene bir tane kolçağımız var. Deri malzemeden yapılmış kaliteli bir kolçak. Buradan tuşa basınca açıp kapatabiliyorsunuz. Bunu bu şekilde de kaldırıp ikisini de kaldırabiliyorsunuz. Böyle bu şekilde. Buradan buraya ruhsat falan koyabilirsiniz, anahtarlık. Kaldırdığınızda büyük olmayan bir e, sizi bir boşluk karşılıyor. Çok küçük ama burada iki tane U S B var. U S B giriş. Bir tane A U X girişi var. Burada da beş volt on iki volt giriş var. Şöyle çakmaklık. Buraya bastığınızda bir gözlük sizi gözlük sizi karşılıyor. Buraya gözlük, bozuk para koyabilirsiniz. Buradan koltuğun ayarlarını sağlayabiliyorsunuz. Aşağıya, yukarı, öne, arkaya bu tuşlardan sağlayabilirsiniz, ayarlarını yapabilirsiniz. Şöyle şuraya baktığımızda geniş bir oturum alanı var. Yani önde güzel bir oturum alanı var. Şöyle arkaya geçelim arkadaşlar. Sunroofumuz burada. Şu şekilde. Arkaya geçelim. Arkada da gene burada makam perdesi var. Şu şekilde açabiliyorsunuz makam perdesini, kapatabiliyorsunuz. Şöyle açılıyor. Buraya sabitleyeceksiniz tabii. Ben şimdi sabitlemiyorum. Bakın bu şekilde. Burada bir sigara küllüğü var. Küçük. Cam açma, dört cam otomatik. Şöyle bindiğimiz zaman arkada bayağı geniş bir alan bizi karşılıyor yani baktığınız zaman. Şöyle rahat oturabiliyorum. Bacak bacak üstüne bile atabilirim hatta. Almanlar zaten böyle rahatlarına düşkün insanlar, konforlarına düşkün insanlar. O yüzden arabaların arabaları geniş yapıyorlar. Burada yine bir çakmaklık mevcut. Burada e, kalorifer var iki tane. Sağa sola ayarlayabiliyorsunuz. E, Şurada bir şaft tüneli var. Çok büyük. Yani ama yine de üç kişi buraya rahat e, seyahat edebilir. Bu şekilde. Arkada da bir makam perdesi var. Burada da makam perdesi var. Şöyle açtığınız zaman gerek kalmıyor cam filmine. Evet, kapılar, kapı açmaları gene krom. Burada da bir tane küllüğümüz var. Arkaya küllük koymuşlar. Burada bayağı geniş iki tane göz var. Şöyle iki tane göz. Arkası da geniş bir alan. Yani burada üç tane kafa kolluğu var. Kafalık var üç tane. Bir, iki, üç. Şöyle görüş de iyi. Rahat koltuklar. Güzel. Ben beğendim arkadaşlar arabayı. Şimdi bagajına bakalım bir. Arkadaşlar bayağı geniş bir bagajı var. Ee, yaklaşık beş yüz elli metre, beş yüz elli metreküp, altı yüz metreküp bir bagajı var. Yani buraya bayağı şey sığdırabilirsiniz. Burada e, se-, sepet var, sele var. Buraya bir şeyler koyabilirsiniz. Burada da gene bir yer var. Şöyle boşluk. Buraya da koyabilirsiniz bir şeyler. Şurada yedek lastiğine bakalım. Evet, yedek lastik kısmı da burası. Hoparlörler var burada. Alt tarafının yalıtımı iyi. Güzel. Burada e, tuş var. Açıp kapatabiliyorsunuz. Bagajı kilitleyebiliyorsunuz. Burada e, trafik işareti şeyimiz var. Gerecimiz var. Stoplar güzel. Şöyle açıp baktığınız zaman da araba güzel arkadaşlar. Yapmışlar yani adamlar. Yalıtımı da güzel. Bayağı malzeme kullanmışlar. Kaliteli malzeme kullanmışlar. Evet arkadaşlar, şimdi çıkıyorum. Ee, sıfır yüz testi yapacağım. Şu çevre yoluna bir çıkayım. <clears throat> Şurada bir boşlukta duracağım. Kenarda. Otomatik vites Audi A altı Quattro. Evet, şurada duruyorum. Evet, sıfırladım. Evet, sıfır, başlıyorum. Evet, üç bin devir, dört, ikinci vites. üç, iki bin devir, yetmiş, yüze üçüncü viteste vuruyor iki bin devirde. Bayağı güzel yani. Hızlanması çok hoş. Araba bayağı iyi ya. Yola yapışıyor. Yani gemi gibi. Basınca gidiyor. Şuradan döneceğim. Burada bir de hız denemesi daha yapacağım. Burada biraz daha fazla basacağım. Bastım. Gidiyor. Evet. Yani hissediyorsunuz gücü. Güç elinizde. Şu an son gaz gidiyorum. yüz altmışı gördüm. Çok rahat hızlanıyor. Yani çok iyi yola yapışıyor. Çok güzel gidiyor. Burada bir daha basıyorum. Üçüncü devirde yüz otuzları görüyor. Çok iyi gidiyor. Yani yol tutuşu mükemmel.
Kadran üç yüz. Ee, bu hız testimin de sonuna geldim. Audi A altı Quattro size tanıttım. Üst segment bir araba. Yani şu an piyasa değeri altı yüz bin lira. Güzel bir araba, beğendim. Hoşuma gitti. Ee, alacak olanlara tavsiye ederim. Araba acayip, yani hızlı bir araba. Birden yüz altmışları falan görebiliyorsunuz yani. O yüzden e, parça maliyetleri pahalı Audi'nin, biliyorsunuz. Yani en pahalı diyebilirim Mercedes'ten sonra. Ama benim hoşuma gitti araba. Ee, bu bütçede bir araba arıyorsanız e, ben size bu arabayı tavsiye ediyorum. Parça maliyetleri, yakıt maliyetleri sorun değilse sizin için, e, ben üst segment bir arabaya binmek istiyorum diyorsanız Audi'yi size tavsiye ederim. Zaten Audi çok güzel bir marka, çok güzel bir araba. Arabanın içinde ses çıkmıyor yani gerçekten. Yani yol sesi falan hiçbir şey almıyorsunuz. Yol tutuşu çok güzel. Benim anlatacaklarım bu kadar Audi ile ilgili.